O şeyin kopaların bahçesinde çıktı. Böyle dolu. Hacı Kemal Hoca ile babam akik yaptılar. Tek kelime söylemezsen efendinin yanında çok alim o. Hiç durmadan kitap karıştırır ne? Takır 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 konuşur. Bir kelime söylemezsen evime misafir veririm. Tek kelime söylersen misafirimi kaldırır götürürüm. Peki Şeyh Efendi aman bana misafir olsun da vallahi konuşmam kardeşim. Ne diyor o Hacı Kemal Hoca da? Sultan oturdu, dedemle geldiler, oturdular. Ben de otururum ama her şeyi anlattırım daima. İç dış <laughs> oturuyor. Kutbu canımız. Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim dedi. Şöyle bir müddet murakabada durdu. Hiç kimse seslenmiyor. Şöyle durduktan sonra Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve men a'rada an zikri fe inne lehu maişeten danken ve nahşuruhu yevmel kıyameti a'ma. Kâle Rabbi lima haşerteni a'ma fakat kuntu basira. Sadakallahul azim. Hocaların verdiği mana gibi bir mana verdi. Yarım saat sürdü. Yeniden tasavvufun verdiği mana gibi bir mana verdi. Kendi alim olsun, hoca olsun da tarikat-ı aliyeyi bilip de girmesin, ahirette gözü âmâ olacak onun. Şu ayet ve men a'rada an zikri, kim benim zikrimden iraz ederse fe inne lehu maişeten danken, onun maişetini dar halk ederim. Tama olur o adam. Zikirden iraz edenlerin kalbi dar olur, kabri dar olur. Fe inne lehu maişeten danken ve nahşuruhu yevmel kıyameti a'mâ. Yevmi kıyamette gözleri a'mâ olur. Hem o kadar kitap ne okuyor alim de hem tarikat alamamış, öyle mi dedi? Öyle mi? Onların yarın yevmi kıyamette gözleri a'mâ olacak. Kale diyecekler, kale Rabbi lime haşerteni a'mâ. Ya Rabbi beni niye kör halk ettin? Kale Rabbi lime haşerteni a'mâ. Fakat kuntu basira. Halbundaysa ben dünyada görürdüm. Göremezdim. Allah. Görmüyordu gözüm. İl namaza geliyordu, sen görmüyordun, görmezçeden geliyordun. İl tarikata giriyordu, sen girmedin, girmezçeden geliyordun. Bilirdin, anlardın. Her şeyi anlardın ama yapmadın. Derken derken 2,5 saat bu ayette mana verilmiş. Müjde vereyim dedi. Yahyalı'da dedi, büyük feyiz var.
Her yerde 5 kişiyle görüşürdüm. Burada 80'e yakın insan bana 5 kişi kadar zorluk vermiyor. Kalbim hiç şüphelenmiyor. Yani buramda bir istirahat var dedi. Bu da memleketin müjdesi dedi yani. İçinde fesat çıkaracak bir şahıs yok. Yani burayı dinleyip de dışarıya çıkma derken hocalar ellerini öpmeye başladı. Ellerini öpmeye başladı. Estağfurullah falan diyor. Ellerini daha sakal kara. Efendimizin sakalı daha gitki beyaz tüy var o zaman. Ondan sonra büyük büyük müşekkel aksakal hoca ellerini öpüyor. Mustan Hoca vardı büyük burada. Babamı çekmiş fısır fısır konuşuyor. Ne olur mu ders alayım dedi efendimden. Ne diyorsun ya o küçük bir şeysin, koca hocasın. Vallahi Şah Efendi kafasına yular takılmamış merkep gibi görüyorum kendimi onun yanında. Yani ben öyle oldum ki diyor, ben hiç hayatta ne okumuşum, ne yazmışım, ne o ayeti okumuşsun, ne tefsir etmişsin, ben anlamadım. Ben bir heyule hayvan gibiyim dedi. Beni teslim et. Babam böyle haber verdi. Buyursunlar onun dersini verdi. Ondan sonra üstazım <laughs> ben gizli buldum yine bir fotoğrafınızı lütfen vereyim dedi. <laughs> Vereyim size. Veriyorum ben Efendimiz diye gırla diyor. Böyle pervane. Çok daha yani kısaltıyorum. Ondan sonra şu cevizin yanına vardı ya, orada gidiyorken katıra bindirdik. Başım açık olduğu için dedi veremeyeceğim şimdi. Sonra inşallah nasip olur dedi. Peki dedi. Osman Ağa götürdü. Hiç vasayet yok. Katır vasayet. En iyisi ama. Erkek duran değil mi? İyi ehilli katır. Postallı Osman da yanına düşürdük. Babam onda yanına seyis verdi. Geliyorlar. Osman'a ev verip nasıl yaptır? Giderken yorulmuş Osman, şu gölgede ecik otursak da Efendimiz'den öyle gitsin. Osman şu gölgede ecik oturarım yavrum dedi. <laughs> Sıyrıldı diyor. Kalbime geleni diyor diyor. Kalbime geleni diyor. O da Araplıyalar gitti. Selametle. Bu Küttü Efendi Efendimiz işte burayla böyle hikayeten konuşur. Bilmem zamanında bulunduğu mu böyle konuşur kadar. Efendimiz konuşur.
İşittim herhalde, sizden de işittim.
Efendimiz'den Şeyh Tahal Hariri Hazretleri hali kemalda 40 sene kadar irşadla meşgul olduklarından gayri ihtiyari olarak nice tasarrufat, keramet zuhur etmiştir ki eğer cem olunmak lazım gelse büyük bir kitap teşkil edeceği tevatiren nakledilmiştir. Gerçi velilerin derece-i kemalı ishar ettikleri keramet nispetinde olmayacağı erbabı tarikatça malum ve müsellem ise de bilmünasebe birkaç kerameti yazmakla iktifa edeceğim. Yani bir büyüğün büyüklüğü kerametle bilinmez. Onun sünnete temessüküyle, onun takvasıyla, onun haliyle, üç şeyiyle tamam kutbu cihan olduğu belli olur. Birisi, huzuruna gelince büyük küçük elini öpmeye mecbur kalır. İkincisi, mübarek meclisinden ayrılmak istemezsin oturduğunda. Üçüncüsü, konuştuğundan kalbine aşkullah, şevkullah, muhabbetullah ilka olur. Bunlar mevcut oldu mu başkasından sorma, büyük mü küçük mü bu diye. Üstadımız buyurdular ki Şeyh Tahal Hariri Hazretlerinin müezzini öğle namazı kılınacak zaman havada bulut varmış. Müezzin ezan okuyunca öyle olmadı demişler. Müezzin de Bağdat'ta yani 12 günlük mesafede ezan okundu da onun için ben de okudum demiş. Müezzinlerin neyi de öyle keramet ehliymiş. Şeyh Tahal Hariri Hazretleri de hevaya eliyle iki tarafa işaretle bulutlar açılıp güneş görünmüş olduğu ve günün döndüğü anlaşılmış. Yine o müezzin sabahleyin erken ezan okurmuş. Mollalar erken okuyor diye itiraz etmişler. Müezzin de ben arş-ı azamdan ezan sesini işitmedikçe ezan okumam diye cevap vermiş.
Allah.
Arş-ı azamdan iner bana.
Allah.
Bu <laughs> Tahal Hariri Efendimizin müezzinleri de hep böyle. Üstazımızın pederi Şeyh Muhammed Said Hazretlerinin maiyetinde 30 sene kadar hizmette bulunan miraza ihtiyar olmakla istirahatla emrolunmuş. Yine maaşını da alırmış. Bir gün Bir dere kenarında gece Şeyh Taha Kuddise Sirri Hazretlerini görmüş. Halinden ve maişetinden sual ederek ihtiyacın var mı demiş. Aldığı maaş kendisi için kafi ise de ailesi için ihtiyacı olduğunu söylemiş. Onun üzerine Şeyh Taha Hazretleri her gün kesende o miktar para bulursun fakat kimseye söyleme iyi mi demiş. Bu suratla 3 sene miktarı her gün kesesinde o miktar para bulurmuş. Sonra ailesi gelen paranın nasıl olduğunu ısrarla sormuş. O da söyleyince bir daha bulamamış. Buyurdular ki Şeyh Taha Hazretlerinin dervişlerinden birisinin tarlasından sabanı çalınmış. Bilmem işte fikrine bilir saban, o kara saban.
Evet.
Sen de olur mu?
Var, var, köyde var.
Keyfiyeti Şeyh Hazretlerine arz edilince efendim bizim sabanı tarladan almışlar. Buyurmuş ki ahurda olan merkebe bin. Biz kerametimizi köpeklerimize, merkeplerimize, müezzinimize dağıttık. Ben istemem öyle şey demiş. <laughs> Nereye giderse durursa eşyayı mesrukanızı oradan alın buyurmuş. Nerede sirkat olunan saban merkep nereye varır durursa orada demiş. O kimse de merkebe binerek yollarını serbest bırakıp yola ravan olmuş. Devam etmiş. Merkep bir köyün içinden hiç durmadan geçmiş. Ve yine ikinci köyden durmadan geçmiş. Üçüncü bir köye varmış. Kıvrana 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 bir evin kapısı önünde durmuş. Sahibi hane misafir geldi zannıyla kapıyı açarak buyurun efendim, buyurun arkadaş demiş, misafir mi geldin demiş. İse de bizim çift edavatını buradaymış, bizim çift kayıtları buradaymış, almaya geldim deyince ev sahibi ha vereyim diyerek gidip getirmiş, çaldığı şeyi sahibine teslim etmiş. Merkep buluyormuş. Efendimiz bunları çok tatlı haber verir. Yine buyurdular ki sofu meczuplardan birisi cezbe halinde geceleyin kırlarda gezerken 40 atlı kimseler cümlesi bir sıra halinde gelip yanından geçmişler. Başlarındaki zat bu meczuba selam vermiş. Selam alınca beni tanıdın mı demiş. Tanımadım demiş. Ben senin abin olurum demiş.
Bir zaman sonra Mesut dergaha gelip keyfiyeti Şeyh Tahal Hariri Hazretlerine arz edince efendim böyle bir hal oldu. Mesut bu halde geziyordu. 40 atlı geldiler. Bana selam verdiler. Baştaki zat beni tanıyor mu? Hayır dedim. Abim olurum dedi, geçti. Bilemedim kim olduklarını. Tahal Hariri Hazretlerine arz edince onlar kırklardır. Ben 3 sene kendilerine deis, beni 3 sene kendilerine deis tayin ettiler. Tayin ettiler. Selam veren benim. Bizim cismaniyetimiz sizinle oturursa da ruhaniyetimiz gezer buyurmuşlar. Ruhaniyetimiz gezer. Şeyh Taha Hazretlerinin bir halifesi, bu kitapta yine aynı, Kayserili kardeşimizin birisi eczacı. Hanımının karnı şişmiş, rahatsız. İstanbul'da tedavi olabilir. Şifa yurduna yatır. Peki. Görmüş, Efendimiz'den ziyaret etmişler. Allah hayırlı ifakat versin falan dua etmişler. Gitmiş, kadın ameliyata ihtiyacı var demişler. Olur. Ben 15 günlüğüne izinliyim. Hastamıza inşallah şifa bulursa kaç günden gelmem, geriye döneceğim ben, günüm bitiyor. 45 günde inşallah iyi olur demiş doktor. 45 güne kadar tedavi ederiz inşallah demiş. Peki efendim demiş. Oradan ayrılmış. Onunla yazıyor Efendimiz. Eczacı gitmiş, hanım bacımız çok daralmış. Ruhu sıkılmış. Yalnız garip. Demiş bunaldım. Gece yarısı. Üstazım, efendim. Bir daha diyor kapı açıldı diyor. Kapı açıldı. Açılınca kapı bir hanım. Çağırdı bir hanım. Esselamu aleyküm. Geçmiş olsun. Beni Şah Efendimiz gönderdi diyor. Kapıcıdan izin falan hiçbir şey yok. Nereden geldiği belli mi? Arkadan bir daha geldi diyor. Esselamu aleyküm. Nasılsın bacım, iyi misin? Beni Şah Efendimiz gönderdi. Elhamdülillah. Sizi görünce şeyim geçti. Geriden bir daha geldi. 3 oldular diyor.
Etrafımı çevirdiler. Sabaha kadar sohbet ettiler. Onların lezzetli sohbetlerinden mest oldum ben. Mest oldum. Bacım şafak atıyor, biz müsaade ettik. Yani selametle çıkmış gitmişler. Gittikten sonra eczacı günü gelince gelmiş çıkmış, tekkeye varmışlar. Yahut da Erenköy'de Ziya Paşa Köşkü'ne. Hadiseyi olduğu gibi kocası Efendimiz'e anlatmış. Efendim Allah razı olsun, ilahayı kesmemişsiniz. Gece çok bunaldığında 3 kadın göndermişsiniz. Kadınlar ziyarete gelmişler, sabahlar rahat etmişler. Onun lezzetiyle daha yatırmış, hiç gariplik çekmemiş. Çok memnun oldum efendim evlatlarınıza. La havle ve la kuvvete illa billah. La havle ve la kuvvete. Allah Allah. Bütün ihvan da doluymuş. Kanaatınız olsun, benim hiç haberim yok demiş. Rabbim namıma yapıyor demiş. Rabbim namıma yapıyor.
Efendim, Üstadımız Mesut Efendim.
Hacı Esad Efendimiz. Rabbim namıma yapıyor demiş yani. Onun zamanındaymış tabi. Ondan sonra o daha çeşitlisini yapıyor. Çok duydum ama ne orayım desem de oraya duyulur diye de alıyorlar. Neye sırrımı ifşa ettin diye. Daha çeşitlisini yapıyor. Tahir hocamıza dedim ki bir gün Ashab-ı Suffa'da efendilerimiz yürürken yetişecek mi? Efendilerimiz kabirde yetişecek mi? Kitaplarda görüyorum dedi. Görüyorum ya dedim. Nasıl cevap vereceğim ben bu? Zahir ulema olursa onlara de ki efendiyi Allah çok sevdiği için biri şarkta biri kalpte iki evladı ölecek olursa ikisinin başına da o suratta melek gönderiyor Allah. O zaman işte o melek gönderdiği için onu bilemiyorlarmış. Bazısına kendi yetişiyor, bazısına da Allah namına sevdiği için Sami kulumun evladı vefat ediyor. Aman imanla ölsün. Gelin iki melek gönderiyormuş. O melekler diyor ona telkin ediyorlar. Şehadet getirtiyorlar. Kabirde de öyle oluyor. Ama buna zahiri ulemaya bu cevap. İhvanımıza ve bize ben açıktan geldiğine inanırım. Kendinin geldiğine inanıyorum diyor Tahir Hoca. Kabirde de kendinin geleceğine inanıyorum diyor. Ben de inanıyorum. Ben de satı inanıyorum dedim. Onun için burada Kazıköy'ü var. Biliyor. Kazıköy'ü. Orada Ramazan isminde birisi var. Şeyh Ramazan diyorlar. Babamın müritlerinden.
Vefat ediyor diyor. Çok arkadaştan sordum. Gözünün şulası geçti diyor. Bizi görmemeye başlayınca dolaştık tabi böyle bir şey çabalıyor falan. Allah imandan ayırmasın cümlemizi. Çekilin kardeşim, çekilin, çekilin dedi diyor. Şöyle eliyle. Efendimiz geliyor, çekilin ya dedi diyor. Buyur efendim dedi diyor ismiyle. O ikinci efendim ismiyle. Buyur efendim dedi diyor. Diyeyim efendim, diyeyim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü. Gözümüzün önünde böyle diyor geldi. Bir koku yayıldı. Böyle Kazköy nere, İstanbul nere arkadaş. Bu Allah'ımız bizi bunlardan ayırmasın. Şeyh Hasan-ı Şazeli Hazretleri var. Kuddise Sirruhul Aziz. Bu sohbet ederken şöyle ihvanlarla acaba demiş Efendimiz bizden şimdi haberdar mı ola? Arkadaş tabi. Biiznillahü Teala. Onların önünde dünya bu kadar. Ne haberdar olmasın bir kabrin içinde? Yok yanında olursa bilir ha, uzakta olursa kalbimize vakıf olmaz. Değil mi demiş birisi. Değil mi öyle? Hata ettin filan demiş. Şüphelenmiş o. Sabahla diyor canımın bir can sıkıntısı aldı diyor. Şazali kitabında yazılı. Ben diyor bir ırmak kenarına gittim. Orada diyor canım rahatsızdı. Bu hırkayı üstüme aldım diyor. Murakaba haline geçtim. Oturuyordum, beni bir iten oldu. Kalktı diyor kafamdan. Arkadaşlarımdan biri latife ediyor zannettim. Aldırmadım diyor. Sonra diyor fazla daha şey deyince diyor baktım diyor ciddi bir şey diyor. Açtım mı terbiyesiz bir kadın gizli bir yerde beni bulmuş diyor. Neden anam sen dedim diyor. Kalk. İş başka türlü kalk dedi diyor. Tövbe ben şu sakalımla, saçımla, dervişliğimle öyle bir şeyi irtikap etmeyeceğimi bilmiyor mu da? Bir eşer şaşar yahu dedi diyor. Kalktı diyor, beni kucakladı diyor. Himmetsiz olunca diyor elinde sevçer gibi kaldım diyor. Yani zayıflaştım diyor. Sevçer sıklatında ancak kaldım. Bana gücü yetiyor diyor. Bende bir uyanıklık bulamayınca uryan oldu diyor. Kadın uryan olunca benim şehavat-ı nefsaniye uyanmaya başladı diyor. Efendim hata ettim ben. Biiznillah yetiş ben geliyorum.
Yani ben geliyorum, fenalığa gidiyorum. Yetiştim, bir el baktım diyor, geldi yine buramdan tuttu diyor. Kadını silkti yine, evime beni atıverdi diyor. La havle ve la kuvvete illa. Hızır mı hazır mı ben şaştım diyor. Böyle oturuyordum diyor, eski açık zaman. Dervişlerinden birkaçına gelin Ahmet, Mehmet kimse ismi. Çıkın da gelin de sohbet edilecek. Gittiler diyor, varmışlar diyor. Efendim rahatsızlarmış. Beni affetsin diyor. Şeyh Hasan-ı Şazeli Hazretleri müritlerine demiş ki kezzaptır o. Yalancıdır. Gelin getirin. Varmışlar kolundan sürüyerek. Hadi. Tekke vardı ki diyor. İhvan bütün dolu. Yumuşak oldular. Elini öptüm diyor. Öptüm de çekti elini diyor. Girdim tam kırgın diyor. Demek mürşidiniz mağripte, meşrikte, şarkta, garpte, cenupta, şimalda yetişemez öyle mi dedi. Demek size mürşidiniz ölürken sekaratta yetişmeyecek öyle mi dedi diyor. Demek size mürşidiniz kabirde sualınıza yardıma yetişmeyecek öyle mi dedi diyor. Böyle de ne zahmet çeken bir oğlum yetişmeyecek de niye bunun ardına düştüğünüzde mürit diyorlar, derviş diyorlar, bunlar fena diyorlar, hakkında şey yapıyorlar. Niye bunlara katlanıyorsunuz öyleyse siz? Yani yetişmeyecek de niye böyle diyorsunuz? Bana dedi diyor böyle akşam Efendimiz bizden haberdar değil dedim değil mi? Haberdar mıymış dedi. Haberdarmış. Nasıl kadının tasallutuna uğrayınca kurtulabiliyor muydum? Kurtulamadım da efendim. Kimini burandan tutup da eve atan? Biiznillah sizsiniz. Bütün ihvana göz atmış, ha beni kurtar. Bütün bir efendim, ha affet ne olursun. Reddedilecek iş yaptı ya, ne yapayım? Yani bizi tahfif etti, küçük gördü bizi. Efendim ne haber olacak? Şarkta garpta ne haber olacak dedi ama ne edeyim? Bir daha böyle küstahlılık yapmamak üzere affettim seni dedi diyor. Bir daha böyle edepsizlik yapma bir yerde. Efendine iyi itimat et dedi diyor. Adanalılar hüngür hüngür ağlarlar geçen Hasan Gülek'le. Bizim Kırmıt'ta bir Mehmet Ali isminde ihvanımız vardı. Cihan'ın Kırmıt'ta.
Bizimle görüşür, o adamın aynı ifadesini konuşuyor. Efendimiz'i ziyaret ettim diyor. Elini öptüm. Ben ziyaret ettim. Geldim. İstasyonda trene bindim. Tren böyle açık şey, yalnız oturdum. Bir adam da oturdu. Bir kadın geldi diyor. Baldırı bacağı açık terbiyesizin biri diyor. O tango. Geldi, o da yanıma oturdu. Dizleri benim dizime temas etti. Şöyle çeksem çekebilirdim. Nefsim çektirmedi. Allah şeytana uydurmasın, ayağımızı kaydırmasın, ya, cehenneme doldurmasın. Onun sıcaklığından şehvetim kefleniyor namussuz. Nefis diyor, kefleniyor diyor. Adana'dan Cihan'a kadar sırf Allah biliyor diyor, kadın da bilmiyor diyor. Bir ben biliyorum diyor. Şöyle dizim dizinde ısıcaklık vuruyor diyor. İçimden şehvetim kefleniyor namussuz diyor, kefleniyor diyor. Ama bu sırra hiç kimse vakıf değil diyor. İndim gittim diyor. Orada Hırmıt'ta bir de berber ihvanımız vardı. O letaiflerinin nurunu hep görürdü. Şu Edep Risalesi'nde ne de yazdı ya, nuru şu şekil, şu şekil, beyaz, sarı, turuncu, yeşil filan. Şimdi Efendimiz'e sorduk, niye görülmüyor? Şüpheli taam yenildiğinden. Sen kardeşim hiç şüpheli taam yemiyor mu dedim o Mustafa Efendi dedim. Hiç hayatta devata gitmedim ben diyor. Şüpheli çünkü diyor. Şimdi pangayla neyle karıştı? Elimin emeğini yer. Onlara görünüyormuş. O kardeşimiz de varınca efendim demiş ki Mehmet Ali gelsin demiş yarın. Peki efendim. Geldim diyor. Mehmet Ali sen Efendimiz istiyor. Gelsin yarın sabahleyin dedi. Ben dün sabahleyin görüştüm. Ben de öğlenden sonra görüştüm. Mutlaka gelsin dedi. Bir himdaşı düştü içerime diyor. Trende bindiğim kadınla hale üstazım vakıf oldu öyleyse. Dedim diyor, çok müteessir vaziyette sabahı ağlaya ağlaya etmiş sabahlı. Sabahleyin otobüs geliyor Hırmut'tan Cihan'a. Otobüse binmedim diyor. Ne diye binmedim dedim. Şu ağlayacağım diyor daima.
Elime tesbih aldım diyor. Kırmıt'tan Cihan'a kadar Estağfurullahal azim. Tövbe-i nasuhla tövbe olsun bir daha yaparsan. Estağfurullahal azim. Estağfurullah. Cihan'a 4 saat mi var bilmem ne kadar var yayan yolu. Orayı tüm yürüdüm gittim diyor. Tren varmış yine bindim trenle vardım Adana'ya. İkindi yakınımı nasıl varsa efendimin orada çöktüm diyor sile. Zaten korka korka çıkardım oraya var. Böyle. Çöktüm diyor. Kapı açıldı. Efendimizin mübarek sesi yukarıdan gelirdi. Mehmet Ali siz misiniz? Mehmet Ali siz misiniz dedi. Benim efendim. Haydi kırmızıyla cihan arasındaki istiğfarınız kurtardı, bir daha öyle yapma. Bir daha öyle hata etmeyi mi dedi diyor. Efendim her hallerimize Hacı Hasan Efendi, Adanalı Hacı Hasan Efendi çok kıymetli bir halifeydi. Allah kalbi pür nur olsun. Hem kardeşime de kucaklaşırdık böyle. Sevgili bir dost. Bir gün Efendimiz dedi ki diyor, İhvanlara söyle Hasan Efendi, gecenin zift karanlıklarında günahları bana görünüyor. Zift karanlıkta. Açıklamaya Mustafa şunu yaptın, Fikri şunu yaptın, Abdullah şunu, Hasan şunu yaptın diyemiyorum. Ben hayalıyım. Anca kitabı açıyorum, onların hallerini okuyorum bundan. Alınan alınıyor, alınmayan alınmıyor. Beni yine bilemiyor zannediyor. Ama ben bilmeyi istemiyorum ama Allah gösteriyor. Ben ne diyeyim? Zift karanlıkta deniliyor. Kardeşim işte bunlarla biz intibaha gelelim. Allah bizi ikaz, irşad etsin.
Ve sellem ve barik ala eşraf nuri cemil.